Kur'an yeter mi yetmez mi meselesi üzerine ayet-i kerimeden bir işaretle devam etmek istiyoruz. Şöyle ki Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de bazı kimselerin kalplerini mühürlediğini, bazı kimselerin kulaklarına ve gözlerine bir takım ağırlıklar yüklediğini bizlere haber vermiştir. Bugün Kur'an bize yeter diyerekten aslında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi devre dışı bırakmak isteyenler bu sözleriyle şunu söylemek istiyorlar. Kur'an cehennemin dibine girmek için bize yeter. Niye mi? Tabii ki şöyle, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Rabbinden kendisine indirileni, vahyedileni bizlere bildirmiştir. Bütün peygamberler kavimlerini davet ederken ellerinde bir kitapla dolaşmamışlardır. Zira pratikte peygamberlere iman Allah'ın kitaplarına imandan önce gelir. Zira siz bir peygambere iman etmedikçe, iman edemedikçe o peygamberin vahyine, Allah tarafından ona indirilen kitaba da iman etmeniz zaten söz konusu olmayacaktır. Bir düşünün, Hazreti Musa aleyhisselam Beni İsrail'i Firavun'un zulmünden kurtarıp da ta Kızıldeniz'i aşıncaya kadar elinde bir kitap var mıydı? Henüz Tevrat'tan bir ayet var mıydı? Yoktu. Peki, peki ne vardı? Vahyi gayri metlu dediğimiz, yine Allah tarafından peygamberlere vahyedilen ancak ellerindeki kitabın dışında bir vahiy, emir ve yasaklardan ibaretti. Değerli kardeşlerim, İsra suresinin şu ayetini okuduğum vakit Subhanallahi ve bihamdihi, kalbime hadis inkarcılarından başka hiç kimse gelmedi. Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Ya Muhammed, Kur'an okuduğunda seninle ahirete inanmayanların arasına gizli bir perde çekeriz. Kur'an'ı anlamamaları için kalpleri üzerine perdeler, kulaklarına da ağırlık koyarız. Kur'an'da Rabbini tek olarak andığın zaman arkalarına dönüp kaçarlar. Subhanallah değerli kardeşlerim. Ne yazık ki bugün güya insanları Kur'an'a davet ediyoruz sloganı altında aslında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinden, davasından ve davetinden uzaklaştırmaya çalışanlar aslında bakıyoruz ki Kur'an'ı dahi anlayamamışlar. Evet, belki dillerinin üzerinde Kur'an ayetleri vardır. Bugün Kur'ancılar dediğimiz zümrenin birçoğu ne yazık ki, ne yazık ki, ne yazık ki Kur'an hafızlarıdır. Peki Kur'an hafızı olmak, Kur'an ehli olmaya yeter mi? Kur'an'ı anlamaya yeter mi? Yetmez. Neden? Çünkü Kur'an Muhammed Mustafa'nın kalbine indirildi ve ondan talim edilmeliydi. Bu bağlamda Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu.
Seyuhlekü ümmeti, ümmetimden bir takım kimseler helak olacak. Ehlül kitabi ve ehlül leben. Onlar kitap ehli ve süt ehli kimselerdir. Ashab sordu. Ya Resulallah, kitap ehli dediğiniz bu kimseler kimlerdir? Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle cevap verdi. Kavmun yeteallemûnel kitabe liyucadilu bihillezîne âmenû. Onlar bir topluluktur, bir zümredir. Allah'ın kitabını öğrenirler fakat amaçları, gayeleri iman edenlerle mücadele etmek için. Evet, bugünkü hafızlarımız da, Kur'ancı dediğimiz bu zümre de ne yazık ki Allah'ın kitaplarını ezberliyorlar. Ancak amaçları Muhammed Mustafa'ya savaş açmak için. Yazıklar olsun. Onlar Kur'an ayetlerini, sırf Muhammed Mustafa'nın sözünü, hadisini, sünnetini, uygulamasını, şeriatını inkar etmek için Kur'an ezberliyorlar. Nitekim şu ayette de okuduğumuz gibi Allah Celle Celaluhu onların kulaklarına, kalplerine aslında bir takım mühürler, damgalar vurmuştur. Onlar Kur'an'ı gereği gibi anlayamazlar. Zira anlamış olsaydı Kur'an birçok yerde Resul'e itaat edin diye emrettiği vakit onlar itiraz etmeden Resul'e teslim olacaklardı. Ancak onlar Resul'e teslim olmadılar. Tam tersini yaptılar. Onlar Resul'den nefret ettiler. Ve tıpkı Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın قَالَ رَبِّ اِنِّي دَعَوْتُ قَوْمِي لَيْلًا وَنَهَارًا. Ya Rabbi, ben kavmimi gece gündüz davet ettim, uyardım onlara, davette bulundum. Ancak فَلَمْ يَزِدْهُمْ دُعَائِي اِلَّا فِرَارًا. Fakat benim davetim onların nefretlerini arttırmaktan bir şeye yaramadı. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın elinde gezdirdiği bir kitap yoktu. Aslında onun kendi ümmetine götürmüş olduğu, söylemiş olduğu sadece Rabbinden kendisine vahyedilendi. Ve şimdi soruyoruz. Acaba peygamberin davetini reddeden, onun davetine kulaklarını tıkayan kimseler hiç mümin olabilirler mi? Veya biz hiç Kur'an'da şöyle bir şey rastladık mı? Ey Nebi, ey Resul, ey falan peygamber, şu bahsetmiş olduğun, zikretmiş olduğun şeyler Allah'ın sana vahyi midir? Elinde bir kitap var mı? Bir ayet midir? Yoksa bunu sen kendin mi söylüyorsun diye bir söz işittik mi? İşitmedik. Vallahi hiçbir müşrik, hiçbir kafir böyle yapmadı. Ancak hadis inkarcıları müşriklerden de kafirlerden de daha beter bir batılın, butlanın içerisindedir.
Ve Rabbimiz Celle Celaluhu Kur'an'da Rabbini tek olarak andığın zaman arkalarına dönüp kaçarlar buyurdu. Evet, bugün hadis inkarcılarına da bizler Rabbimizin kitabında Rabbimizin kanunlarını sadece onun otoritesini, hakimiyetini kabul ederek Rabbimizin ahkamını, ayetlerini onlara okuduğumuz vakit vallahi kabul etmiyorlar. Arkalarına bile bakmadan kaçıyorlar. Neden? Çünkü onlar şu dünyada Rabbimizin yegane hakim olmasını istemiyorlar. Bugünkü hadis inkarcıların hepsi de laik, demokrat, cumhuriyetçi kimselerdir. Hiçbirinin şeriat, hilafet, halife, İslam nizamı diye bir davası yoktur. Emin olun ki bunlar yalancılardan başka bir şey değillerdir. Değerli kardeşlerim, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere getirmiş olduğu dini ancak onun ağzından çıkan mübarek sözlerle, yani hadislerle, yani sahabenin, tabiinin, yani selefimizin bize naklettiği sözlerle, ilimlerle bilebiliriz. Bunun dışında başka yollar tali yollardır. Ya Rabbi, bizleri ehli sünnet vel cemaat akidesi üzere yaşat ve bizleri ehli sünnet vel cemaat akidesi üzere öldür.